Temiz bir ofis sadece güzel görünmekle kalmaz. Aynı zamanda sağlıklı, verimli ve motive edici bir çalışma ortamı sunar. Sevda Temizlik olarak ofis, iş yeri ve fabrika alanlarında profesyonel temizlik hizmeti sunuyoruz. Zeminlerden camlara, mobilyalardan ortak kullanım alanlarına özellikle yoğun kullanım gören ofislerde düzenli temizlik, çalışanların sağlığı, müşteri memnuniyeti ve genel iş verimliliği için büyük önem taşır. Fabrika ve üretim alanlarında ise zorlu kirler, yağ kalıntıları ve endüstriyel atıklar özel ekipmanlarla temizlenir. Güvenlik kurallarına uygun, sistemli bir çalışma prensibiyle alanınızı kısa sürede hijyenik hale getiriyoruz. Ekibimiz eğitimli, kullandığımız ürünler çevre dostu ve etkili. İstanbul genelinde dilediğiniz saat aralığında esnek ve kaliteli temizlik hizmeti almak için bize ulaşmanız yeterli. Sevda Temizlik ile iş yeriniz artık daha temiz, daha düzenli ve daha profesyonel.